Herkese tekrardan merhaba. Bugün e, yeni bir video ile tekrar sizlerleyim. Bu videoda aslında bu yeni bir seri gibi bir şey olacak. Bana yorumlara belirttiğiniz e, şekillerde mesela diyeceksiniz ki otuz dakikada şöyle şöyle bir oyun yap, ya da kırk dakikada, bir saat, iki günde, üç günde vesaire. Ben de mantık çerçevesi içerisinde olanları seçip ve e, hangisi çoğunlukla ya da hangileri güzel bir fikir, onlardan birilerini seçip e, onunla ilgili oyun yapmaya çalışacağım mesela. Şu an e, ben yirmi dakikada Flappy Bird yapmaya çalışacağım. on dakikada denedim. Olmadı, yetişmedi. yirmi dakikada bir Flappy Bird oyunu yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak. Evet, şimdi oyunu yapmaya geçeceğiz. Ben önceden assetleri buraya attım. İnternetten buldum bunları. Sizin için de e, yüklerim, yüklerim diyorum, şey linkini atarım. Siz de indirip kendi Flappy Bird'ünüzü yapmayı deneyebilirsiniz. Şimdi burada bir arka planımız, bir yerimiz var. Bir tane kuşumuz, bir tane game over yazısı var. Bir de pipe'ımız var. Bu da e, font text. Font yani bu da. Ama ben e, şeyin fontunu bulamadım. Bu Flappy Bird'ün fontunu bulamadım. O yüzden bunu kullanacağım. Her neyse, şimdi başlayalım. üç, iki, bir. Şimdi ilk önce dört tane script açacağım ki kolay olsun. Açmakla uğraşmayayım. Sonra bir tane yer için açtım. Şimdi bir tane karakter için açacağım. Karakterimizi kontrol ettirmek için. Evet, bir tane karakter için açtık. Ee, sonra bir tane pipe'larımızı hareket ettirmek için açacağız. Pipe movement diye açalım. Sonra en son olarak da bir tane spawner script yazacağız ki pipe'larımızı hep e, spawn ettirebilelim. Tamamdır. Şimdi buraya bir tane spawner açıyorum. Hemen hızlıca. Buraya spawner yazdım. Bunu biraz ekranın şu tarafına koyuyorum ki hani buradan spawn olsun pipe'lar. Böyle spawn olup gelsin. Şimdi pipe prefab'imizi yapmamız lazım. Bunu pipe down diyelim. Pipe aşağıdaki da pipe olsun. Bunu böyle koyalım. İlk önce bir de arka şeyimizi koyalım. Şunu koyalım. Ve bunu birazcık scale'ini arttıralım ki şey olsun. Tamamdır. Bunu order in layer'ına bir yapalım. Önde olsun. Bu arkada olsun. Tamam, şu an güzel benziyor. Bir de arka planımızı koyalım. Arka planı da şöyle uydurduk mu buraya. Şöyle yapalım. Şu an hemen bir oyun tasarlayalım ekranına kısaca. Sonra hemen scriptleri yazmaya geçeceğiz. Şimdi bakalım. Tamamdır. Çok güzel oldu bence. Şu an tam bir Flappy Bird gibi. Burayı yükselttik. Şimdi bir tane daha pipe yapacağım. Bunu ama pipe down değil, bu pipe up olacak. Yukarıdaki pipe olacak. Bunun Z eksenindeki şeyini eksi doksan değil yüz seksen de. yüz seksen yaptığımızda bu pipe aşağıya bakacak. Şimdi ikisini aynı X yerine koyalım ki karmaşık olmasın. Tamamdır. Güzel. Bunu birazcık açalım ki geniş olsun bu. Şöyle biraz daha, biraz daha, biraz daha güzel. Bakalım şimdi. Güzel. Bunları biraz da genişletelim. bir nokta üç. Mükemmel. Şu pipe'ımızı da bir nokta üç yapacağız ama seçemiyorum. Neyse, şöyle seçelim. Bunu da bir nokta üç yaptım ikisini ki biraz geniş olsun.
Güzel aslında, biraz daha aşağı indirmemiz lazım bunu. Mesela şunu birazcık daha aşağı indirdik mi daha rahat geçeriz diye düşünüyorum içinden. Tamamdır. Güzel oldu, mükemmel. Şimdi bir tane prefab açtım. Buna pipe diyeceğim. Pipe down'la pipe up'ı bunun içine attım. Sonra bunun içinde bir tane daha e, şey oluşturacağım. Bunu da score trigger diye adlandıralım. Bu da skorumuzu e, triggerlandıracak. Yani içinden geçtiğimizde skoru arttırması sağlayacak şey olacak. Buna bir tane box collider ekledim. Şunu şöyle yaptık. Şöyle yapalım. Biraz daha yükseltelim ki her yerinden algılasın. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bu trigger olacak. Yani sadece çarptığımızda içinden geçebileceğiz ama sadece trigger anlamında. Şimdi pipe down'la pipe up'a da iki tane bir tane box collider ekledim ki bunları çarptığımızda ölebilir. Tamamdır. Score trigger'ımızın taginde score yapacağım. Bunu ben daha önceden eklemiştim. Çünkü birkaç kere denedim, videoyu olmadı. Bu prefab'imizi şimdi buraya atalım pipe'ımızı. Bu hazır dursun. Tamamdır. Bu arada bakalım kaç dakika kalmış? on altı. Tamam. üç dakika gitmiş. dört dakika gitmiş. Şimdi pipe'ımızı yaptık. Bunu koyduk buraya. Her şeyini ayarladık. Tamamdır. Bunun işimiz yok. Şimdi buradan silebiliriz bunu. Bu, bu tamam. Ee, şimdi spawner'ımıza gelelim. Şimdi spawner e, nerede? Spawn ettirmeye gelelim şimdi. Şimdi prefab'ları spawn ettireceğiz. Umarım açılır bugün Visual Studio. Evet. Evet. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi nasıl spawn ettirebiliriz? İlk önce bir tane game objesi tanıyacağız. Oyun objesi. Bu prefab'imiz olacak. Ben buna diyeyim pipe ya da herhangi bir şey diyebilirsiniz. Tamam. Şimdi diyeceğim ki e, bir tane de timer tamamlamam lazım. Zaman e, timer şey yapmam lazım. Zamanlayıcı tanımlamam lazım. Bir tane de bunun e, base timer diye tanımlayalım ki şunu şöyle yazalım, tamamdır. Şimdi base timer eşittir timer diyelim. Bunun da mantığını anlatacağım hemen. Şimdi bunu public yaptığım için ben e, buna Visual şeydeki Unity'deki inspector'dan erişebiliyorum. Şurada gözüküyor. Şu spawner şeyimizi şunu attıktan sonra scriptimize. Gördüğünüz gibi ben bunu buradan erişebiliyorum ve ben bunu da buna eşitleyeyim ki timer'ımızı hep her sıfırlamak gerektiğinde iki saat ben buraya kodun içinde yazmayayım. Otomatik sıfırlar. Şimdi diyeceğiz ki timer'ımızı her saniye azalt. Time nokta delta time'la. Sonra diyelim timer'ımız, zamanlayıcımız sıfırdan küçükse bana bir tane instantiate örnek kopyasını oluştur şu şeyin, pipe'ın. Transformumuzun da bunun transformu olacak. Ama şunu yapmadan önce bunun Z eksenini öne alalım ki yoksa spawn oldu mu arkada gözükecekler. Yani öne geçmeyecekler hiçbir zaman. Burası da tamam. Ee, şimdi bunu spawn ettikten sonra buna game object diyelim bir saniye. Game object Bu bir instanti örnek olduğu için bunu şeylerine erişemiyorsunuz. Herhangi bir şeyine. Bunu game object go dedik. Sonra diyeceğim ki ben bunu go'nun pozisyonunu x'i kalsın. Yani şu x eksenindeki hareket yeri kalsın. Ben sadece y ekseninde, hani biri yukarıda biri aşağıda doğmasını istiyorum. Bunun için ee, bunu diyeceğiz eşittir new vector iki diyelim. Go nokta transform nokta position nokta x diyelim. Bir de diyelim ki bunu bana bir random aralıkta, rastgele bir aralıkta ver. Kaçta kaç olsun mesela? Eksi sıfır nokta yetmiş beş ile yetmiş beş f ile bir buçuk bir altmış f olsun. Tamam. Bunu da yaptıktan sonra timer'ımızı tekrar base timer'ımızı eşitleyelim ki bu hep sıfırdan sonsuza gitmesin. Gene ikiye eşit olsun ya da kaç yazsak oraya ona eşit olsun. Bir de oyunun en başında bir kereliğine hemen şunu spawn ettirelim. Evet, şimdi şuna bir buçuk yazalım. Ee, pipe'ımızı şuradan alıp buraya atalım. Tamamdır, bir başlatalım bakalım şimdi neler oluyor. Evet, şu an spawn oluyorlar ama biz göremiyoruz. Niye? Çünkü pipe'ımızın hareket ettirecek scriptini yazmadık. Hemen onu da yazalım. Güzel spawn oldular. Ee, şimdi ne yazacağız? Buraya bir şey yazmayacağız. Şimdi diyeceğiz ki void update her e, frame'de, her frame'de bana şey yap sen diyeceğiz. Bunun form nokta position diyelim. Eşittir new vector iki diyelim. Vector iki left diyelim. Vector üç left, yani sola doğru vektör üç left, bu eksi bir anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi eksi bir sıfır sıfır, x ekseninde eksi bir. Bunu time nokta delta time ile çarpalım. Bir de bunun speed'i olsun, tamam mı? Public float speed yazalım şuraya. Speed yazdık. Şimdi public float speed yazarsak olmaz. E, <laughs> private float yazalım şunu. Sonra speed'ini de e, sıfır iki f yapalım. Bakalım ne olacak. Pipe'a geldik. Ee, bunu buraya attık. Tamamdır. Şimdi başlatalım bir daha. Bakalım şimdi ne olacak. Evet, şu an çok güzel. Spawn oldu fakat sola doğru gitmiyor. Mükemmel. Çünkü artı eşittir dememiz lazım. Böyle dedik mi direkt bire eşitliyor. Yani bunun pozisyonuna şu şeyi ekle. Bunu dememiz lazımdı. Onu unuttuk. Evet, şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş geliyorlar. Bu çok yavaş olmuş bir tık. Bunu biraz beş F yapalım. sıfır buçuk yarım F yapalım ki şu an şunları hazırlayalım. Hemen bitsin. Şu an kaç dakikamız kalmış? on bir dakika. Güzel.
Bunu biraz daha hızlandıralım. Bu çok yavaş. Bunu bir F yapalım. Şimdi bakalım nasıl. İki katı bir hızla gelecek. Bakalım güzel mi? Güzel gibi duruyor. Bunun şeyi böyle ama sesi, bunun origin layer'ını eksi bir yapmamız lazım. Tamam. Şimdi daha mantıklı. Hepsini görebiliriz. Bakalım. Güzel ama biraz daha aralık lazım bunlar için. Yani bunun hızını biraz daha bir tık artıralım bunun hızına. Bakalım şimdi nasıl olacak. Spawn aralığını bir tık arttıralım. bir nokta beş yerine bir nokta sekiz yapalım. Bakalım bu sefer aralığı tam istediğimiz şekilde alabileceğiz mi? Tamamdır. Çok güzel bence şu an. Tam aralık istediğimiz gibi oldu. Bence iki yaparsak tam olacak. iki yapalım şunu hemen. Kaç dakikamız var? on dakikamız. on, on dakikada geri kalan her şeyi yaparız diye düşünüyorum. Zaten çoğu kısmı bitti oyunun şu an. Aynen, çok güzel oldu bence şu an. Şu an mükemmel. Şu an mükemmel ama şunu biraz da şöyle aldık mı tamamdır. Şimdi buraya bakmamıza gerek yok. Şimdi bunu hareket ettirmemiz lazım. Bunun x eksenini bir kontrol edelim. Maksimum nereye kadar olmuş? Eksi bir elli sekize geldiğinde ben bunu diyeceğim ki pozisyonunu gene iki nokta sıfır sekize çek. Tamam mı? Ve bunu her saniye hareket ettir. Şimdi ground script'imizi açtık. Bunu diyeceğiz ki e, bunun transform nokta position'ı pozisyonu artı eşittir vektör üç left, gene hani gene sola doğru hareket edecek. Çarpı time nokta delta time çarpı bir nokta üç f diyelim buna da. Sonra diyeceğiz ki bunun if diyeceğiz transform nokta pozisyonunun x değeri e, hangi değerden küçükse demiştik. Şunun hemen bir değerine bakalım. Eksi bir nokta yirmi altıdan küçükse eksi bir nokta yirmi diyelim biz ona. Ben diyeceğim bunun transform nokta pozisyonunu yn vektör ikide neye eşitle biliyor musun diyeceğim. Şu anki kaç? iki nokta on ikiye eşitle ve f diyelim ona. Bu x'i de y'si de zaten aynı kendisinin y'si olsun. Farklı bir yere gitmesin. Şimdi bir bakalım nasıl oluyor. Çok mu hızlı, çok mu yavaş, onu bir kontrol edelim.
Evet. Niye hareket etmiyor? <laughs> Çünkü script atmadık buna. Hemen script atalım. <clears throat> Evet. Bugün inşallah açılacak. Tamam, çok güzel. Bence çok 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 iyi oldu şu an. Şu an amazing. Şu an mükemmel. Şu spawner'ı da bir, bir tık şuraya alalım ki geç gelmesin şeyler. Tamamdır. Şimdi yapmamız gereken, kaç dakikamız kaldı? Karakter kontrolcümüzü yazalım hemen. Karakterimizi şöyle ekranın bir yerine koyalım. Bunu biraz küçültelim ve player diye adlandıralım. Tamamdır. Bunu birazcık küçültmemiz lazım. Nerede? Küçültme şeyi scale, evet buldum. Bakalım ne kadar. Bence boyutu bir tık daha büyütebilirsek tamamdır. Buna bir tane box collider ekleyelim. <clears throat> Şimdi bir tane rigid body ekleyelim ki hareket ettirebilmemizi sağlasın. Fizik kurallarını falan uygulayabilelim. Şimdi bunun gravity scale'ini sıfır nokta sıfır sekiz yaptım ben, bunu daha önceden test etmiştim. Bunları dondur, bunu dondurma. Şimdi player control script'imizi açalım. Buraya hemen yazalım bir tane. Private rigid body iki D diyelim. Buna R B diyelim. Bunu da objemizin içindeki component, yani rigid body olarak al diyelim. Tamamdır. Bunu fixed update yapmayacağız. Aynen. Rigid body nokta velocity if diyeceğiz. E, tıkladığımızda ekrana input nokta get mouse button down. Bu olduğunda sen bize bir velocity ver. Yeni bir velocity vektör iki diyelim buna. Ee, bu sıfır. Buysa time çarpı fixed delta time diyelim ve hızımızla çarpalım. Time çarpı delta, evet, time nokta fixed delta time olacak. Tamamdır. Hızımız public, bunun hızı. Şimdi player script'imizi şuraya ekleyelim ve bir test edelim bakalım nasıl olmuş. Umarım bugün açılacak. Player movement'ımızı şuraya şunu atalım. Elim ayağıma dolanıyor. At şuraya artık. At. Ya. Tamam. Şuna yüz elli diyelim bakalım ne olacak. Güzel ama bir tık büyük sanki kuşumuz. Hemen kuşu küçültelim. Tamamdır. Şu an kaç dakikamız kaldı? Güzel. Şimdi eksik olanlar neler? Çarptığımızda, içinden geçtiğimizde skor artması lazım. Tamam mı? Bunun için diyeceğiz ki void on trigger enter iki D. Şimdi biz bir trigger'la giriş yaptığımızda collision nokta game object tag, şu tag'de birisiyle, yani şu tag'de tag'i şu olan şeyle e, <laughs> konuyu triggerlandırdığımızda ben diyeceğim ki şuraya bir tane hemen e, public e, private Aynen, public int score diyelim. Skoru arttıralım. Sonra şuraya hemen using unity engine nokta U I'yi ekleyelim. Bu da e, Unity'nin e, işte arayüz şeyi. Onu kullanmayı sağlayacak bize. Şimdi bir, bir, bir tane public text dosyası açalım. Bunu da score text diyelim. Sonra bu score text'in text'ini sen eşitle benim şeye, score'un string haline eşitle çünkü bu bir int. Tamamdır. Eğer diyeceğim ki void on collision enter iki D, bir tane şeyle ee, public private bool is dead. Eğer collision enter, yani şeyler pipe'la falan çarpıştığımızda, yerle falan çarpıştığımızda, bu, bu arada bunu bir tane box collider ekleyelim hemen. Yerle falan çarpıştığımızda bu karakterimiz ölsün. Is dead eşittir true diyelim. Ve burada time nokta time scale'imizi her zaman bire eşitleyelim sahneyi yeniden başlatmak için. <clears throat> Şimdi güzel. E, eğer if is dead, buna diyeceğiz ki e, time nokta time scale'ı eşitle sıfıra. Tamam. Şimdi şunu bir test edelim. Ve ama ilk önce bir tane U I'dan hemen bir text. Evet, bunu sure yapalım. Kaç dakikamız kaldı? dört dakika. Oo, daha çok süre var. Ben iki üç dakika kaldı sandım. Şimdi bunu bir kere şöyle ekranın en tepesine koyalım. Bu bizim score text'imiz olacak. Sonra şunun ayarlarını şöyle yapalım. Ve buradan Arial değil de bizim kullanacağımız fontu seçelim. Şuraya sıfır yazalım. Şuraya otuz beş yazalım. Bunun biraz scale'ini arttıralım. Ops. Bir tık daha arttırırsak güzel olabilir. Şimdi bakalım. Çok güzel. Şunun rengini de beyaz yaptık mı? Aslında biraz daha arttırabilir miyiz ya? Yok, güzel aslında. Şu şeyini de alalım ki şuraya her telefonda farklı olmasın. Burada e, şey olsun direkt bu. Hep oraya ankorlansın, yani yapışsın oraya. Bunu sıfır yapalım en başta. Sonra player'ımıza gelelim. Score, score text demiştik. Şimdi bakalım bir sistemimiz çalışıyor mu şu an. Bir test edelim. Güzel, skor sistemimiz çalışıyor. Hop, öldük şu anda, tamam. Şimdi öldüğümüzde de bizim bir tane ekrana e, aktif etmemiz lazım. Onun için bir tane panel ekliyorum ben ve bu panelin şeyini, alfasını sıfıra geçiriyorum ki hiçbir şey gözükmesin arkada. Bunu diyelim ki dead panel, ölüm paneli. Sonra bunu ekledim hemen bir e, içine bir tane image ekleyeceğim. Fotoğraf, resim. Bu resmimiz ne olacaktı? Şu olacaktı. Bunu hemen ayarlayalım şöyle.
Bunu birazcık yukarı kaldıralım. Ama çok güzel oldu galiba. Şu anda tam istediğim gibi olmuştur. Game over. Aynen, çok iyi. Sonra bunun içine bir tane text ekleyelim. Bu textimizde ne olacak biliyor musunuz? Try again. Tekrar oyna textimiz olacak. Tap to play again. Tekrar oynamak için ekrana tıklayın diyeceğiz. Ee, sonra bunun rengini şöyle yapalım. Fontumuzu gene az önceki fontumuzu yapalım ve bunun şeyini de yirmi beş yapalım. Scale'ini de birazcık şöyle gösterirsek. Gelecek misin artık? Hah. Tamam, çok iyi. Şimdi ekranımıza bir bakalım. Çok güzel oldu bence şu an. Birazcık arttırabiliriz aslında fontunu. Fontunu arttırdığımız için şunu da şöyle biraz daha, tamamdır. Daha iyi duracaktır. Tamamdır. Çok güzel. Bunun birazcık şeyini siyah mı yapsak mesela, siyah yaparsak aynen daha güzel duruyor şu an. Daha okunaklı. Bir buçuk dakikamız kalmış, tamamdır. Bir tane game objesi tanıtacağım. Dead panel diye. Ee, öldüğümüzde karakterimiz dead panel nokta set active true if diyeceğiz. Ee, bu, butona bastığımızda, yani mouse'un tekrar şeyine bastığımızda sıfırsa diyeceğiz. Scene manager, eyvah, using unity engine nokta scene management scene manager nokta load scene get active scene manager nokta get active scene nokta build index. Bu sahnemizin indeksindeki şeyi tekrar, yani bu sahneyi tekrar yükle. Şimdi bunu dead panel'e aktifliğinden çıkardık. Kaç dakika var? yirmi saniye. Test edelim bakalım ölebiliyoruz mu? Ee, bunu atamamışız. Atamamışız. Atamayı unuttuk gene. Hemen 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 hemen. Ve bir tane daha bir şey eklemek istiyorum ben. Collider. Box Collider. Süre bitti ama olsun. Bence oyun da bitti zaten. Bunun şeyini sıfırlayalım. Bir dakika. Tamam, bitti bitti. Oyun da bitti zaten. Dur kardeşim. Dur kapan. Oyun da bitti zaten, bitirdim. Sadece şunu eklemeyi unutmuşuz. Şunu da ekledim ki yukarı çıktığımızda karakterimiz kafasını çarpsın ve şey yapamasın. Yukarı daha da uçamasın. Şunu da şöyle arttırdık mı? Şurasını da arttırdık mı? Bunu biraz da yukarı alamadık.
Tamam. Ve ben şey yapmak istiyorum. Neyse, şu an başlatalım. Ve gördüğünüz gibi bazen bunlar böyle laglı gibi hareket ediyor. Çünkü biz delta time'ı kullandık. Fixed delta time'ı kullansaydık bunlar laglı gibi hareket etmeyecekti. Onu orada küçük bir hata yaptık. Şu an her şey çalışıyor gibi duruyor. Umarım paneli de eklemişimdir ben öldüğümüzde. Aynen. Tap to play again. Tamamdır. Mükemmel. yirmi, yirmi dakika değil de yirmi buçuk dakikada oyunu tamamladık. Bence güzel oldu. Bu projenin e, dosyalarını da zaten yükleyeceğim. Siz de kendiniz deneyebilirsiniz. Oyunu yaptık ama yani yirmi dakikada yapıldı. Güzel yani oldu. Tamam, Flappy Bird okey ama ses mes hiçbir şey yoktu. Ben de dedim bari bir yirmi otuz dakika daha üstünde uğraşarak şey ekledim işte, sesinleri, ondur budur, animasyonları ekledim. Şöyle göstereyim bir oyunu. Şöyle birazcık hani yukarı baksın falan vesaire. Pat. Bu birazcık yavaş hareket ediyor. Her neyse. Şimdi bunları nasıl yaptığımı gösterelim hemen. Şimdi bildiğiniz gibi <clears throat> öldüğünde bir komut yapıyorduk. <clears throat> Bir kere ölüm e, konum, ölüm animasyonunu şeyini, sesini çaldırtıyoruz. Orada bir tane manager script yazdım audio için. Ses ses kaynağı için bir script yazdım. Sesleri yönetmek için. dört tane ses klibi ekledim, audio klibi. Bunların hepsini tanımladım. Sonra bir tane metot yazdım. Bu metot sayesinde de mesela buradan rahatlıkla karakterimiz bir şeye çarptığında bu hit sesini çaldıracağım. Bu score şeyin içinden geçtiğinde score sesini çaldıracağım. Öldüğünde de ölme sesini, her bastığında da zıplama sesini çaldıracaktım. Bunu yaptım. Daha sonrasında da karakterimize her tıkladığımızda şeyine e, Z ekseninde, yani yukarı baksın yaptım, yapmasını sağladım. Z ekseninde hareket ettirdim. Sonra hani hızlı, yani aşağı düşüyorsa şey yapsın, normal eski haline gelsin yaptım ve böylece şöyle güzel flappy Bird oldu yani. Ki istediğiniz gibi oynayabilirsiniz, gayet güzel. Tabii birkaç geliştirme daha eklenir buna ama ben eklemeyeceğim şimdilik, bunu bırakacağım çünkü bazı işlerim var ondan dolayı. Bunun daha detaylı videosunun gelmesini istiyorsanız, daha da geliştirmemizi istiyorsanız ya da başka tür oyunlar yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.